Diyor. Bir sorar mısınız diyor. Kürt var mı diyor. Kürt var mı?
Vardır tabii. Bizden önce vardır bu coğrafyada. Bizden önce vardır bu coğrafyada. Bizden önce vardır bu coğrafyada.
Kürtler Doğu Anadolu'da vaktiyle Kürdistan denilen şimdi pek telaffuz edilmeyen bir yerde yaşıyorlar. Burası çok eski yıllarda. Türkler Anadolu'ya gelmeden önce de Kürtlerin yaşadığı bir coğrafyadır. Burası çok eski yıllarda. Türkler Anadolu'ya gelmeden önce de Kürtlerin yaşadığı bir coğrafyadır.
Kürdistan mı?
Kürdistan.
Artık kullanıl kullanılmıyor mu?
Kullanılmıyor tabii. İşte kızıyor bazıları.
Ha.
Ya bu ikinci bir millet dört bin senedir var, beş bin senedir var. Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birde geldi. Ya bu ikinci bir millet dört bin senedir var, beş bin senedir var. Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birde geldi.